Arkadaşlar merhaba. Daha önce e, birinci bölümünü çektiğim, ikinci bölümünü çekmeye bir türlü fırsat bulamadığım şu köpek, köpeğinizle Amerika'ya seyahat etmek konulu videoya devam ediyorum. Biz artık Amerika'dayız. Amerika'ya Los Angeles'tan girdik. Şu anda da Wyoming'deyiz. on sekiz gündür falan buradayız. Seyahatimiz gayet güzel geçti. Şimdi başından sonuna hemen sizlere ufak ufak ne yaptığımızı anlatayım. Şimdi ilk önce bir titrasyon. Kağıtlarla göstereceğimi söylemiştim. Titrasyon testi Ankara'dan geldi. Kuduz aşısını yaptırıyorsunuz köpeğinize. Ondan sonra otuz birinci günün, yani bir ay sonrasında artık antikorlar çalışmaya başladığında bir kan aldırıyorsunuz köpeğinizden ve veterineriniz gerisini hallediyor. Onu Ankara'ya gönderiyor titrasyon testi için. Ondan sonra cevabını geri alıyor ve yolunuza devam ediyorsunuz. Titrasyon testimiz geldi ama sorun titrasyon testimiz değil zaten. Sorun e, Los Angeles'la konuşmak ve Los Angeles'la e, bilgi almamız gerekiyordu. Los Angeles bize bütün bilgileri verdi. Dedi ki önce şu formu doldurun. C D C'nin nerede o? Hı. Önce şu formu dolduruyorsunuz. C D C'nin. Bunu da o e, C D C ofislerin anlaşmalı olduğu havaalanlarında bir ya da iki tane tesis oluyor. Biz Roos Kennel Facilities ile anlaştık. Gayet de iyilerdi. İyi ki de onlarla anlaşmışız. Bu kağıdı dolduruyoruz. Ondan sonra bu kağıdı doldurduktan sonra onlar bizim e, rezervasyonumuzu alıyorlar. Ama son bir ay içindeyseniz, yani seyahat etmenize son bir ay kaldıysa. Çünkü bütün belgeleriniz son otuz günlük olmalı. Yani iki aylık, iki ay önce imzalanmış bir belgeyi kabul etmiyorlar. Yani yirmi dokuz günlük belgeler okey siz seyahat edene kadar. Ee, biz bir Eylül'de geldik. Bu belgemiz bir Eylül için Rogue'un mikroçip numarasının olduğu, işte sahibinin kim olduğu, kimle seyahat edeceği, e, hangi adreste olacağı falan filan bu bilgiler. Bu bilgileri gönderdikten sonra bir bekleme sürecine girdik biz. Çünkü e, çok erken başvurmuştum ben. O süreçte beklemeye devam ettik ama şöyle bir form doldurduk. Bu formda da C D C formu bu. Ee, internet üzerinden dolduruluyor ve kesinlikle elle, kalemle doldurulmaması gerekiyor. Yani doğru doldurup veterinerinize imzalatacaksınız. Herhangi bir yanlışlık olmayacak. Veterinerinizin ismini, diploma numarasını, adresini vesaireyi, her şeyi önceden alıp bu kağıda e, bilgisayar üzerinden doldurmanız gerekiyor. Yazılı hiçbir şey kabul etmiyorlar. En önemli özelliği bu. Bu belgelerin hepsi E, internet üzerinden, yani bilgisayar üzerinden yazılmalı. Bu form da aynı şekilde. Bu formda kaç tane kuduz aşısı olmuşsa son üç kuduz aşısını yazıyorsunuz buraya. Markasına kadar soruyorlar. Markası, hangi sene olduğu, o aşının geçerlilik tarihini, aşının e, üzerindeki işte tarihi geçmiş mi değil mi onu bile soruyorlar yani. Bütün o şeyleri cevaplıyorsunuz. Titrasyon aşısının sonucunu soruyor ve sizin köpeğinizi muayene ettirdiğiniz veterinerin diploma numarasını, adresini, telefon numarasını, e-mail adresini istiyor ve onlardan kaşeli bir e, paraf alıyorsunuz. E, C D C ofisten cevap gelmeden bu formu benim C D C ofise göndermem lazım ki onlar bana cevap gönderebilsin. Onların bana cevap gönderebilmesi için benim ilk Tarım Bakanlığı'na şimdi gitmem gerekiyordu. Burada bir Tarım Bakanlığı veterinerine ait bir imza gerekiyor. Tarım Bakanlığı'na gittim. E, imza attırdım, geldim. Randevu almadım. Sadece kadınla konuştum. Ne zaman istersem gelebilir miyim diye. Ona göre gittim ve e, şey yaptım. Telefon ettim ama. Bu imzayı aldım. Sonra bu iki belgeyi scan edip mail yoluyla Roos Kennel Facility'ye yolladım. Ee, ve o süreçte, yani bu ikisinin arasında e, önce beş yüz dolar, sonra da bin iki yüz dolar, yedi yüz dolar, yani toplam bin iki yüz dolar para ödedim. Ödemelerimi yaptıktan sonra ve C D C ofisten onlar da benim bütün bu, bu belgeme, doldurduğum forma, e, Tarım Bakanlığı'nın onayına, sonra da Tarım Bakanlığı'ndan son iki hafta öncesine randevu aldım. Ama o randevuyu e, almadan önce artık o belge bana Amerika'da lazım olacağı için C D C ofise yolladığım kağıtlardan sonra Roos Kennel'dan bana böyle bir kağıt geldi. Onda artık şuna benzeyen, yani şu yanımda gördüğünüz tipitoşa benzeyen bir köpeğin Los Angeles'a geleceğini, şu tarihte şu uçakla şu saatte ineceği bilgileri yazıyor. Yani artık biz bu köpeği bekliyoruz diyorlar. Ee, bu kağıt da geldikten sonra bütün bunları alarak Tarım Bakanlığı'ndan randevu aldım. Tarım Bakanlığı'na gittim. Tarım Bakanlığı da bana asla kopyalanamayacak şöyle yaldızlı bir sticker'ının, yani damgasının ola-, olduğu bir, e, dört beş sayfalık bir kağıt teslim ettiler. Burada da klasik bizim, e, Şey hükümet devlet dairelerinde yapılan damgalar, mühürler vesaire. E, Rogue'un belgeleri, sertifika numarası, e, damga, mühür ve imzalı. Tarım Bakanlığı'na ait veterinerler tarafından hazırlandı. Rogue'un pasaportunun ilk sayfası resimli olması gerekiyor. Resim yapıştırmıştım. Aşılarının olduğu sayfa. E, mikroçipinin takıldığı belgenin olduğu sayfa, aşıları. Rue's Kennel Facility'den gelen onay belgemiz bizi bekliyorlar. Ondan sonra bir de ilk başta doldurduğum bu C D C formu. Hepsi Tarım Bakanlığı tarafından sayfa sayfa imzalandı. Yani benim çalışmalarım hepsinin onayı Tarım Bakanlığı'ndan şöyle bir dosya oldu. Bunu onlara vermeniz yeterli dediler. Ama biz yine de yanımıza dört beş kopya daha önceki bütün bu çıkardığımız kağıtlardan şöyle dosyalara içinde her şey olacak şekilde ben hazırladım. Çünkü ne olur ne olmaz bir daha bunları oradan indir, çıkart, yazdır falan yapamayacağım için böyle bir ön hazırlık yapmıştım. Bu belgelerimizi bu şekilde hazırladık ve artık tek yapmamız gereken uçak saatimizi ve zamanımızı beklemekti. Uçağımıza gittik güzelce. E, zaten Rogue'la uçağa binmem ayrı bir e, hikaye ve ayrı bir e, video konusu. Onu kabine almak, onun işlemleri vesaire, onlar da ayrı bir mevzu. Ama normal köpeğini Amerika'ya götürecek herkes için yapılacak işlemler bunlardan ibaret. Amerika'ya indik. E, Los Angeles'a zaten sadece Rogue için indim. Normalde Denver'dan da gidebilirdim. Daha önce söyledim. Daha yakın Denver çünkü Wyoming'e. Los Angeles'a indik. Ondan sonra e, Rogue'u küçük bir Vito B kapısında bekliyoruz. Ya, bu arada bize bir grup kuruyorlar WhatsApp'tan. WhatsApp'tan beni gruba aldılar. Ve e, Rogue'la ilgili bilgiler, işte indiniz mi? Neredesiniz? Gümrük polisi sizi bıraksa bile kesinlikle ve kesinlikle şey yapmayın. E, oradan e, hızlı bir şekilde e, geçip çıkmayın. Yoksa köpeğinizi işte derhal ülkenize geri gönderirler falan filan gibi. Yani onlar da korkuyorlar aslında. Köpeği bir an önce alıp işlemlerini halletmek istiyorlar. Ki geçerliliği Amerika'da da şey olan bir belge verebilsinler. Sonra bir Vito geldi. E, bu minnoş benden daha önce hiç ayrılmamıştı. İlk defa ayrıldık. Ee, onun için çok üzüldüm çünkü dilini bilmediği bir ülkede hiç tanımadığı insanlarla e, bir gün geçirdi. Hani kafeste kalacaktı gerçi ama e, bir gün geçirdi. Biz de tesadüf Labor Day'e denk gelmişiz. Labor Day'e denk gelmeseydik uçağımız çok erken inmişti.
Ve uçağımız erken indiği için aynı günde teslim edebilme ihtimalleri vardı aslında. Bakın bu ayrıntıyı atlamayın. Cuma günü gelmeyin Amerika'ya eğer köpeğinizle geliyorsanız. Cuma günü geldiğinizde bunlar cumartesi pazar yarım gün mü çalışıyorlar, ne yapıyorlar? Ta pazartesine kadar köpek tesiste kalabilir. Yani kaldığı da olmuş zamanında. O yüzden hafta içi pazartesi, salı günlerini tercih etmeye çalışın. Ee, ve sabah on birde e, Los Angeles'a inmiş olun. Yani öğle saatlerine kadar inmiş olun. Akşam saatleri ve yediden sonrası da aynı şekilde. Hele pazar günleri falan hiç yoklar zaten. Ee, onlar köpeği teslim alana kadar köpek alanda bile e, karantinada kalabilir. O yüzden hani o onları iyi e, kendinizi planlayın şeye göre, e, duruma göre. Neyse biz indik. İndikten sonra biraz gümrük polisiyle e, ufak bir e, mülakattan sonra geçtik oradan. E, biraz uzun sürdü tabii. Çok kalabalıktı çünkü Labor Day olduğu için. E, geçtikten sonra hmm, şeye gittik. Çıkışa gittik. Çıkışta da arabayı hemen buluştuk. Onlar bana WhatsApp'tan mesaj attılar. Şurada sizi bekliyoruz diye. Gittik. Rogue'u teslim ettim. Böyle hüzünlü bir ayrılık oldu ama bir an önce hani onu arabaya koyup kapıyı kapattım ki o da ben de şey olmayalım, kötü olmayalım diye. Neyse ertesi gün saat bir ile üç arasında teslim edeceklerini söylediler. yetmiş dolar daha fazla ekstra para verdim ben onlara ki otele getirsinler diye. Ben de Hilton Airport Otel'de kaldım. Gayet güzel bir oteldi. Tesise de yakınmış galiba. Çünkü bir ile üç arasında teslim edeceğiz dediler. Ertesi gün saat bir buçukta getirdiler çocuğumu. Birazcık hırpalanmıştı kendisi. Hırpalanmıştı derken hiç tanımadığı, bilmediği bir yerde. Ee, değişik tabii. O mamayı da e, yemek istemedi herhalde. Çok alerjileri vardı geldiğinde. İnanılmaz kaşınıyordu mesela. Buraya geldiği, gelir gelmez hemen bir veterinere gittik. Veteriner de iki yüz altmış dokuz dolar falan verdi. Bayağı bir ilaç içiyor şu anda. Ee, aslında şey, şimdi sinek kovalıyor. <laughs> Bir tane sinek var odada, ona taktı kafayı. Onu rahatsız ediyor çünkü sürekli ona konuyor. Neyse, e, ilaç tedavisine başladık. E, ama orada söylememe rağmen yanlış bir mama yedirmiş olabilirler. Çünkü Rogue alerjileri olan bir köpek. Oradan da artık ben değil ama Rogue Amerikalı oldu. Rogue artık Amerika'nın tanıdığı bir aşıyla e, kuduz aşılandığı için e, kuduz aşısı artık onun bir, ha bir de veterinere de gittiğimiz için artık onu burada tanıyorlar. E, Türkiye'ye geldiğimizde altı aydan fazla kalmaz Türkiye'de. Bir şekilde tekrar Amerika'ya geri dönersek Tekrar aynı işlemleri yapmak zorunda kalmayacağız. Ama kuduzun olduğu, yaygın olduğu ülkeler arasındayız. Tekrar altı aydan fazla Türkiye'de kalırsak bütün bu işlemleri tekrar yapıyoruz. Sadece titrasyonu tekrar yapmayabilirsiniz. Onun da bir özelliği var. Aslında titrasyon testi bir kere yapıldığında köpeğiniz için ömür boyu geçerli olabiliyormuş. O da nasıl biliyor musunuz? Ee, son yaptırdığınız kuduz aşısını tarihini geçirmez. Ee, her sene kuduz aşısını bir hafta önceden yaptırırsanız bu titrasyon testi ömürlük geçerli oluyormuş. Ona da dikkat edin. Onun dışında dediğim gibi artık Rogue Amerikalı bir köpek. Ee, burada Doktor Adam, Adam Davis tarafından muayene olmuş. Ee, Amerika'ya ait rabies vaksinin de olmuş durumda. Ve e, biz iyiyiz. Buradayız. <laughs> O da iyi, mutlu. Orada, burada köpeklere daha çok değer veriyorlar. Her şey daha güzel onun için burada bence. O da pek dönmek istemiyordur herhalde Türkiye'ye, değil mi anneciğim? Nerede sinek? Gitti mi sinek? Kovdun mu sineği? Ha? Bu, bu tilkimizi de Türkiye'den getirdik bu arada. Çünkü bu tilkiye aşık. Değil mi anneciğim? Neyse, keyfinin yerinde olması benim için çok önemli. Bunca e, şey hem maddi hem manevi çok büyük bir zorluk çünkü. İnsanların, hani ben o kadar çok stres oldum ki bu belgeler yetişemeyecek, bir şey olacak, son dakika ay öyle olacak böyle olacak diye. Aslında işte e, tam olarak paperworks iyi olduğu zaman hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ama o paperworks'un iyi olması için de gerçekten benim veterinerim bile bana dedi ki yani inşallah her şey tamamdır falan dedim. Dedi ki Damla altı aydır bununla uğraşıyorsun yani olsun lütfen artık dedi. Gerçekten öyle. Uzun bir süreçti. Benim birazcık da bekleme sürecim e, şeydendi. E, benim buraya geliş tarihim birazcık ertelendiği için o süreçte bir ara beklemek zorunda kaldım bazı şeyleri. Titrasyon testini önceden yaptırmak zorunda kaldık. Kaldı ki titrasyon testine de e, üç ay geçmesi gerekiyor falan diyorlar. Yani bu titrasyon testini alıp hemen çıkamıyorsun. E, kuduz aşısını otuz gün önce yaptırmış olduğun için herhalde o üç dört aylık süreçte e, bu antikorların gelişmesini mi bekliyorlar? Kuduz aşısının tam oturmasını mı bekliyorlar? Bir üç aylık bir süreç var. Yani dördünde e, dur bakayım ben ne zaman almışım? Mayıs'ta almışım. Tabii numune on üç Mayıs'ta alınmış. on dört Mayıs'ta da teste girmiş kanı. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, tam dört ay. Yani biz üç ayı devirdikten sonra çıktık. Ona da dikkat edin. Yani bu titrasyonunu alır almaz koştur koştur, hani Amerika için konuşuyorum, gelemeyebilirsiniz.
Ay, bizden şimdilik bu kadar. Sormak istediğiniz sorular varsa onları gene e, ilk videonun altına yazdığınız gibi bunun altına da yazabilirsiniz. Büyük bir samimiyetle cevaplarım hepsini. Çünkü ben hani herkesin e, küçük, ya bunlar evlat çünkü, evlatlarından ayrılmamasını istiyorum. Her yere sizinle seyahat edebilsinler. E, bütün belgelerinizi tamamlayın. Güzel güzel gelsinler sizinle. Değil mi anneciğim? Hoşçakalın.